Yabancı futbolcuların Galatasaray'da aidiyet göstermesi gerçekten çok enteresan arkadaşlar. Bunun son örneği Victor Osimhen. Osimhen sadece Galatasaray'da oynayacağını bütün dünyaya ilan etti. Buna rağmen Al Hilal gibi takımların, Inzaghi gibi hocaların hala utanmadan e, yeni tekliflerde bulunması, kendilerinde oynamak istemeyen bir futbolcu için fiyat artırmaya çalışmaları, ya Al Hilal'in e, Galatasaray'da e, gelmek isteyen futbolcuyu engelleme çabası ya da Napoli'nin pazarlıklarda elini güçlendirmek için bir algı çalışması. Her şeyin ötesinde Galatasaray'ın gelecek dönemlerdeki başarısı için bu yabancı futbolcuların takıma aidiyet göstermesi de çok önemli. Arkadaşlar saat yirmi ikide YouTube kanalında canlı yayınımız var. Bütün Galatasaray dostları canlı yayınımıza bekliyoruz.